Geleneksel Türk sanatlarından biri olan ebru sanatı çok uzun yıllardır birçokları tarafından değişik tarzlarda uygulanmış olsa da ebru sanatının dünya çapında üne kavuşmasına katkıda bulunan Garip Ay, son Van Gogh çalışmasıyla dünya basınının büyük ilgisini çekti. Küçük yaştan itibaren sanata ilgi duyduğunu söyleyen Garip Ay, 1984 Siirt doğumlu. Diyarbakır'da Güzel Sanatlar Lisesi'nde resim bölümü okuyan sanatçı, daha sonra eğitimine Mimar Sinan Üniversitesi Geleneksel Türk Sanatları bölümünde devam etti. Üniversitede ebru sanatı ile tanışan Ay, lise yıllarında aldığı resim eğitimini ebru sanatıyla harmanlamaya karar verdi. Kalıplaşmış ebru sanatının dışına çıkarak ebruyu modern resimle buluşturan Garip Ay, resimlerini tuval yerine suya çizerek çok farklı çalışmalara imza atıyor. Atatürk'ten Mevlana'ya, Piri Reis'ten Yunus Emre'ye kadar bir dizi ünlünün suretini suya aktaran sanatçı, özellikle ünlü ressam Van Gogh çalışmasıyla dikkatleri üzerine çekti. Suya resim çizen sanatçı ebru sanatının son aşamasından ziyade oluşum aşamasının heyecan verici olduğunu belirterek çalışmalarını videoya kaydetmeye başlamış. Bu süreçte yeni arayışlara giren sanatçı, klasik ebru anlayışıyla modern resim sanatını birleştirerek özgün çalışmalara imza atmaya başlamış.
Ebru'nun kağıttan daha kıymetli bir görüntüsü var. O da oluşum anı. Ebru çok müthiş bir sanat fakat daha çok yapan kişi için o seyrettiği an güzel olur. Finali maalesef oluşumuna göre çok zayıf ve bu bende şeyi oluşturdu. Video sanata çok uyarlanabilir bir potansiyeli var Ebru'nun. Bu süreç, bu kayıt süreci başladığı andan itibaren o kayda oranla daha nitelikli neler yapabilirim düşüncesi beni figüratif formlar, o figüratif formları dönüştürüp başka bir şey devam etme yoluna götürdü. Burada portre veya bir kuş yapıyor olmamın bir farkı yok aslında. Temelde biz videoya uyarlanabilir, videonun diline uyan bütün kavramların bununla buluşabileceğini görüyoruz.
Özellikle Van Gogh çalışmasının kendisine ayrı bir önemi olduğunu belirten Ay, ünlü ressamın tarzının ebru sanatını anımsattığını ifade ediyor. Yaptığı Van Gogh çalışmasında sanatlar arası geçişi yakalamaya çalıştığını söyleyen Garip Ay, bu çalışmasıyla dünyayla duygusal bir bağ oluşturduğunu düşünüyor.
En son mesela yapmış olduğum portre serisinin son halkasındaki Van Gogh ayrı bir önem taşıyor benim portreyi yapmaktaki düşüncelerimi bir araya getirmemde. Özellikle Van Gogh izlenimci ressamlardan fırçası Fırçası çok hızlı hareket eden ve neredeyse suyu anımsatan formları olan bir ressam. Onun dışında çok gerçekten güçlü bir kişiliği var. Bugün bütün dünyanın kendinden bir gibi hissettiği duygusal bir karakteri var. Ve nedense Van Gogh'un resimleri, dokuları bizim Ebru, yerel değerlerimizden olan Ebru'yu anımsattığı için bir çeşit sanatlar arasında, disiplinler arasında bir yakınlaşma, bir akranlık oluşturduğunu hissediyoruz bu projenin. Bu açıdan dünya ile böyle bir duygusal bağ oluşturmamızı, yerel ve dünyadaki farklı kültürlerle bir duygusal bağ oluşturmamızı sağladığı için Van Gogh'un portresi özellikle çok kıymetli o açıdan.
Çalışmalarını sosyal medya aracılığıyla insanlara ulaştırmak isteyen sanatçı, yüklediği videoların bir haftada 200 milyon kişi tarafından izlendiğini anlatıyor. Yaptığı çalışmaların yurt dışında daha çok ilgi gördüğünü gözlemlediklerini belirten Ay, dünyanın sanki uzun zamandır böyle bir çalışmayı bekliyormuş gibi heyecanlandığını ve eserlerinin yurt dışında büyük ilgi görmesinden çok mutlu olduğunu belirtiyor.
Bu kavramı oluştururken dünyanın ilgisini çekmesi çok normal. Yani sosyal medyadan çok basit bir şekilde paylaştığımı itiraf edeyim size bunları. Sadece yerel, kendi işte çok küçük bir kitleye hitap eden bir Facebook hesabından paylaştım. Ve bu benim yani izlenimlerime göre 200 milyona yakın insana ulaştı bir hafta içerisinde. Ve işin ilginci gerçekten yurt dışında bu işin daha fazla tıklanıyor olduğunu sezinlememiz. Yerel olarak haliyle bizim sıradanlaşan bir kültür değerimizdir Ebru ama dünya uzun zamandır bunu bekliyormuş gibi bir hisse kapılıyorsun. Yani Fransız bir ana haber bülteninde spikerin bunu büyük bir heyecanla anlatıyor olması bize sanki kendilerine ait bir değeri, bir parçayı bulmuşlar hissiyatı veriyor. O açıdan haliyle daha fazla ilgiyi yurt dışından görüyoruz.
Garip Ay, Van Gogh adlı çalışmasının yurt dışında büyük bir ilgi gördükten sonra yerel basınında kendi çalışmalarıyla ilgilenmeye başladığını, daha önce çalışmalarının yurt içinde bu kadar ilgi görmediğini de sözlerine ekliyor. Mehtap Çolak Yılmaz, Amerika'nın Sesi, Washington.